Hadi.
Uç iki bir.
Arkadaşlar Çakır Auto'dan selamu aleyküm.
Aleykümselam.
Biraz canlı ol Şevki. Bin takipçiye çıktık Allah'a şükür.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Keyfin yerine gelsin. Arkadaşlar biliyorsunuz çılgın perçiler. Değişik araba bulduk mu? Böyle enteresan. Bazılarının hoşuna giden, bazıları bu ne lan diye dedikleri arabalar. Bunlara bayılıyoruz. Ne şimdiki arabamız Şevki?
Mazda altı.
Mazda altı iki bin on bir model. iki yüz kırk küsür binde.
iki yüz kırk beş bin lira.
Evet. Sport paketi en dolusu, sunrooflu, o özel on sekiz jantları olan güzel bir araba. Bu arabayı nereden aldık Şevki?
Aksam Otomotiv'de.
Depremde ölenlerin hepsine buradan tekrar rahmet diliyoruz. Deprem hasarlı bir arabaydı. Ufak tefek üzerlerine tuğla muğla düşmüştü. Kenarı bu ötesi berisi biraz incinmişti. Ama çalışır, yürür, koşar durumdaydı hatta. Gittik Şevki ile plakalarını taktık. Sarıyer'den Maslak'tan.
Maslak'tan. Maslak'tan git.
Maslak'tan plakaları taktık. Bastık geldik. Şevki bu arada buraya bakman lazım. Oraya baktık mı videoda komik çıkıyoruz.
Buraya mı bakacağız?
<laughs> Daha deliye bak.
Deliye bakalım. <laughs>
Plakaları taktık. Her şey on numara çalışıyordu. Aksama şeye geldik, sanayiye. Oradan da ufak tefek boyaları, moyaları, düzeltmeleri, göçük düzeltmeleri oldu. Piyasaya çıktı. Yürüründe bir sıkıntı var mıydı Şevki?
Hiçbir problem yoktu.
Yürüründe yoktu çünkü gelirken yüz elli yüz altmış bastık ona.
Tabii, aynen.
O zaman arabaya başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Hala uyuyor. Bu Şevki'nin uykularını bitiremedim ya. Anlat bakalım. Nenenin kızlık soyadı nedir?
Nenemin kızlık.
Bu videoyu var ya hiç kesip bitmeyeceğim Şevki.
Ya şu renge bir baksana ya.
Arkadaşlar hakikaten Şevki, Mazda'nın mühendislerine buradan kaç puan verelim?
Yani şu arabaya belki on verebilirim.
on üzerinden mi yüz üzerinden mi?
on üzerinden.
Maşallah. Yani sis farının çerçevesinden, farın oturuşundan, jantın desenine kadar
Çizim harika, renk harika, jant harika. Daha ne o? Şu toplara baksana ya.
Han Kung Fung teknolojisinden yapılmış. Funkucu.
<laughs> Funkıcı.
Ama gerçekten yani hakkını vermiş adamlar.
Yani
Mazdacılar bilir aslında da Mazdacı olmayan, şimdi hani o şeydir der, bilinmedik araba piyasası yok falan filan diyenler çıkar belki. Kullanışı nasıl Şevki? Daha çok ben kullandım bu arabayı ama
iki bin motor benzinli, tam otomatik bir araba.
beş ileri.
beş ileri, evet. Kullanımı tok. Yani D segmenti mi oluyor bu araç?
Evet.
C veya D olması lazım. Bugün Passat'ın segmentinde bir araba bu.
Tutulmuyor. Niye tutulmuyor? Parçası biraz pahalı herhalde. Parçasını e,
Halbuki parçasını da ucuza bulduk biz.
parçasını bulabiliyorsun ama insanların aklında yani Mazda diyor. Biraz sıkıntı oluyor.
Bence var ya Şevki, Toyota, Honda hepsi gerçekten güzel arabalar ama Mazda sanki Japon böyle artisti mi dersin, beyefendisi mi dersin, karizmatik olanı mı dersin?
Şimdi şeyde, şimdi Almanya'da ne vardır hani B M W, Mercedes, Audi tarzında arabalarda. Hani B M W ve Mercedes'i ticaret için, Audi'yi binmek için Almanya üretiyor.
Evet.
Şimdi Mazda'yı da şimdi Japonlar herhalde binmek için mi üretmiş yani?
Ha, bu da öyle olabilir diyorsun.
Kendi için mi üretmiş?
Yani hakikaten karizma. Yol tutuşu çok güzel. bin üç yüz elli kilometre bir araba böyle, yani bir Japon sürmüyorsun yolda. Alman hissiyatı var. Ağır bir hissiyatı var.
Tok. İçine e, ses ses kalitesi falan çok güzel.
Direksiyonu, mireksiyonu evet. Kesinlikle o konuda bir Honda'yı döver yani. Yalıtım olarak.
Aynen öyle. Çok da donanımlı bir araba.
Arabada dıştan
Yani içine bakarsanız
evet. Ne var? Eller serbest modu var. Anahtarsız giriş çıkış var.
evet. Sunroofumuz var. E, koltuk ısıtma var.
Sunroof'u, çift yönlü sunroof'u var.
Deri döşeme var. Anahtarsız çalıştırma var.
Dışarıda farlarımız neydi Şevki? on sekiz jantlar var demiştik. Ya Şevki, e,
Her şey mevcut ya. Bose ses sistemi var.
müzik sistemi muazzam. Bir amfi var şu sağ ön koltuğun altında. Canavar gibi. Biraz ışığı açalım.
Hareketli koltuklar, hafızalı koltuklar.
Bu taraf hafızalı, diğer tarafta sadece hareket mi var elektrikli?
Evet.
Bir de şu malzemeye bak. Bu arabanın bütün derileri gerçek deri kullanmış. Bak.
Kör nokta var bak.
Şu nokta uyarı sistemi var. Çok güzel çalışıyor. Yandaki aynadan biz onları Range'lerde görmüştük. Katlanır aynası var. Kontak açık olması. Şuradaki malzeme var ya.
Bak o malzemeyi bak orta konsolda da kullanmış.
Çizilmez, bozulmaz.
Ne kadar güzel duruyor.
Konsolda da kullanmış. Ama bir hıyarlık yapmışlar bu Mazda altıda. Şu torpidonun şurası var ya. Bütün Mazda altıları araştırdık. Bir döşemeciyle konuştum Şevki. Volkswagen'in, Audi'nin birkaç arabasında da var o malzemeden. Çamura dönüyor malzeme.
Yani böyle çikolata gibi.
Ba- balçık gibi ha.
Çikolata gibi böyle.
Hani çikolatayı göt cebine unutursun ya Şevki.
Kimse de evet.
<laughs> Sıcak havaya.
<laughs> Şimdi o, o malzemeyi yapmıyor.
<laughs>
Hiç kimse yapmıyor. Şimdi biz ne yapacağız o malzemeyi? E bu araba Mazda. Belki parçasını biraz zor bulacağız. E biz o torpidonun o köşeyi nereden bulacağız? Bir, yani bir arkadaşımız sağ olsun üstüne deri kapladı.
Komple o taraf. Ha, şu an görünüşü çok güzel.
Güzel oldu.
Bir ufak damarlar falan görünüyor ama ona razıyız yani. Arabada D S F, A S F, R V M, Park asistanı, ön arka her şey var.
Hız sabitleme falan her şey var.
Hız sabitleme, direksiyonu görüyorsunuz. Bir de şu direksiyonu Mazda yapamıyor ya. Direksiyon derisinde bir kaç tane Mazda aldıysak buradan Mazda mühendislerine selam olsun.
on üzerinden on artık vermiyorum.
Mazda direksiyondan kıralım.
<laughs> İçine girdiğim zaman üç puan kırdım.
Çünkü bak bütün koltuk derileri falan her şey güzel. Kapı derileri güzel. Bak yukarılar hep döşemeler yumuşak. Aşağılar aşağıda sertleşiyor. Ama üç puan çok kırdın lan direksiyondan.
Direksiyondan değil, torpidodan kırdım.
Ha tamam, hak etti.
Direksiyondan kırdım.
Kır.
Hak etti değil mi? <laughs>
Şanzıman muazzam. Koltuk ısıtmalar var. Dijital kliması var. Buraya şu sabitleme işlemlerini bir yapabilsek, otofokusu var. Dur bakayım şurayı kapatsam ne olur? Güzel olur.
Şu arka koltuklara baksana, sanki kimse oturmamış ya.
Şevki bir otur ya, klasikleşmiş.
<laughs> Çok yumuşak. Yani deri olmasına rağmen gerçekten çok yumuşak.
Popon hoş diyorsun ya.
Evet.
Diz mesafen nasıl?
İyi.
Ya bu videolar izliyorum bazı arkadaşlarım da. Bu işte bir seksen boyundan aşağı kimse yok. Bir ara bir videoda boyumuzu ölçelim ya. Ben de bir seksen diyorum. Askerde öyle ölçmüşler ama. Adama bakıyorsun cüce gibi, o da ben de bir seksenim diyor. Ulan arkadaş bir seksene bir şey mi var ya? Para mı veriyle bir seksen olanı?
Yani iki santim boyun uzamış diye ne artistlik yapıyorsun?
He. <laughs>
Benimki de bir yetmiş sekiz yani.
Sunroof'un konumlanması da güzel. Arabaya ferahlatmış. Orada ne var? Kolçak, hava difüzörü mü? Lan burada hiçbir şey yok Şevki.
Hiçbir şey yok ya. Bir puan daha kır.
Yazıklar olsun. Mazda'dan bir puan daha kırıyoruz.
<laughs>
Bagajı bir aç Şevki. Bagaj çok hoş bir yerden açılıyor.
Bagajın açılması, şurada bir tane düğme koymuşlar. Kaç litreydi bu?
beş yüz yirmi litreye yakın. on dokuz litre falan. Stepne mi tepne bunlarda var mı?
Kocaman bagaj var ya.
Stepne yok. Patlamaz lastiği var demek. Hiç sevmiyorum patlamaz lastiği. Arkadaş lastik biraz yumuşak olacak ya. Devam edelim.
Çok sert oluyor değil mi o patlamaz lastik.
Aynen. Yok yok, önü arkası. Ha, burada ne var?
Bu taraf hareket var, hafıza yok.
Elektrikli. Burada da bir eksiğimiz var Şevki. Koltuk yükseltme sağ tarafta yok. Böyle dolu bir arabada
Evet, kalkıp inmiyor ya, baksana. Bu ne biçim bir sistem ya?
çok ayıp. Arabayı kullanırken gerçekten çok zevk alıyoruz. Ha bu gözler mözler derken buraya telefon bardaklık gayet yeterli. Ha burası.
Bence bu araba elektronik el freni koyabilirdi yani.
Ben elektronik sevmiyorum ya.
Sevmiyor musun?
El fren dedim mi böyle tuttum ya böyle sağ bir güç verecek ya. Düşünsene hanımları öğretirken ne sıkıntı çekiyoruz korkudan elektrikli el frenle.
Ama uzunca bastığın zaman gene elektronik el freni tutuyor.
Ya ne olur ne olmaz, ondan sonra kopu eline kalıyor. Dediğimiz gibi burası böyle arkadaşlar. Bak biraz damarlar mamarlar oluşmuş. Ha böyle sıcak.
Ama airbag açmamış ha bu araba.
Yok ya, airbag'ların işi yok. O yollarını koyacağız zaten sonuna. Nedir? Anahtarsız çalıştırma. Anahtar.
Kapıyı da açayım mı?
Bir kaputu aç ya. Olsun nenen nuru hiç.
Şevki kaputu açıyor.
Nerede kapuçi?
Tamam, açıldı. Şurada da bufurumuz var. Arkada da bufurumuz var. Kolonlar, kolonların çıkmasının tanesini sorduk. altı yedi bin liraya yakın. Ön arka park sensörlerimiz var arkadaşlar.
Hepsi çalışıyor.
Sisler, misler, arabanın aydınlatması. Klasik motor. M Z R iki sıfır D S I. Ne demek bu Şevki?
Normal motor, kapat tamam.
Ha, arkaya bayağı yer var.
Egzoz
Japon'un da bu iyiliği var ya. Daha Honda'da da, Toyota'da da, Mazda'da da arabayı sökmek, tamir bakımını yapmak, yani bir yerlere ulaşmak, şu hortumları değişebilmek. Şimdi mesela birçok arabada şu egzoz muşuru arıza yapar. Bunu tek değişiyorsun, anan ağlıyor. Bak filtrenin yeri ne kadar güzel.
her şey yerli yerinde baksana.
A B S'yi, A B S'yi keşke arkaya koysaydınız ya.
Aynen. A B S problem. Kaza anında.
Onu birçok araba artık şu gövdeye koyuyorlar, göğüse. Kaza anında sonra bulamıyoruz, en sıkıntı oluyor. Hadi bakalım ne diyorsun bu arabaya Şevki?
Kapatıyor.
Kapat. Şevki var ya, kafası çalışıyor. Tavanda birazdan şeyin arkasına koyacağız. Ha bu şey lafını kaldırmak istiyorum ama.
Sunroof, sunroof camı, camı bile kırılmamıştı yani.
Bak buralara düşmüş.
Düşünün yani.
Boyamadık tavanı. Maalesef bizim memlekette tavanı boyadığın zaman araba takla atmış oluyor. La mübarek ha böyle duracağını boyayalım da olmaz. Orijinal tavan, göçük düzeltme yaptık. Şurada ezik vardı. Onu filmin sonuna koyalım. İnsanlar kazalı yok göçüklü halini görsün. Bu araba kazalı değil, pardon. O zaman bir kapanış konuşması yapalım Şevki. Yanaş bak, kadraj şey az.
Göçük olmasın. Göçük çok pahalı.
Göçük pahalı. Arkadaşlar Mazda altı güzel bir araba. Yakıtını ortalaması yedi litre falan herhalde.
Evet.
Şehir içi on litre diyor. Şehir dışı beş litre. Bizim kullanımımızda çok yakmadı.
L P G yok araçta.
L P G yok.
Yani L P G taktırabilirsiniz yani.
Takmayın zaten ya. Ama oluyormuş bunu on beş yirmi bin liraya kaliteli bir L P G koyuyorsun. İyi olur. Torku fazla değil. Arabanın yüz yetmiş falan tork gösteriyor ama gaza bastın mı iki yüzden sonra gidiyorsun yani. iki yüzden sonra bir araba gidiyorsa motor iki bin motor orada kendini belli ediyor zaten.
Ya iki yüzlük yol artık yok ki ya.
Aynen iki yüze çıktın mı zaten ceza yiyorsun.
Hep ceza var zaten. Aynen.
Ne edelim o zaman? Bu araba bizde de hiç kötü araba demiyoruz lan.
Evet lan. Biz, bizde kötü araba olmaz ki zaten.
Bizde bir ya kötü olsa biz almayız zaten.
Yani.
<laughs> Sattıktan sonra da iyi diyoruz ama enteresan bir durum var.
Sonra bize gelir tekrar.
Tekrar satarız.
Tekrar satarız.
Yok arkadaşlar.
Önlemimizi alıyoruz.
Allah için araba güzel. Ustalar anlıyorum bu arabadan. Birkaç usta naz yapıyor, ben anlamam diyor. Cihaz yok diyor. Halbuki hepsine aynı cihazdan giriyorlar yani o çakma tabletten beynine giriyorlar. Şükür olsun bizim ustalar anlıyor bu arabadan. Başka neyi var? Parçasını da bulamazsanız
Bizi arayan biz buluruz.
bizi arayın, parçası var. <laughs> Parçası. Bugün i otuza parça bulamıyoruz biz ya. i otuz, Hyundai i otuz. Elinizi sallasanız her yerde
Ya geçen Talyan. Talyant ne?
Tayland'ın sembolün yeni modeli.
Bu sembolün yeni modeli. Arka stopunu bulamıyorlar ya.
Buna çocuk satar, bisiklet satar, bir şey satar. Arka stop Fransa sipariş bir ayda gelir diyor. Allah cezanı vermesin.
Ne zaman gelir belli değil.
Alırım Mazda'da. Arıyorum şeyi Onur abi. Şeyde, Kurtköy'de.
Hemen Almanya'dan getiriyor.
Almanya'da yedi güne geliyor en kötüsü. Zaten elinde her şey var.
E biz Boss beynini, hani teybin beynini bulamadık.
Ha.
Bizim bir arkadaş şeyden getirdi işte.
Almanya'dan on güne geldi.
Bulgaristan'dan.
X C üçün beynini. Lan ne yapacağız, yandık dedik. Ama gel Tayland'ın farini bul hadi. Hadi Lodi'nin şeyini bul. Fan, fan değil mi?
He, blue, blue. <laughs> Et blue'lu.
Lodi ya Lodi. Dacia Lodi'nin. La biraz böyle dur Şevki, sıkmayarak şey ya.
Nasıl sığmaz?
Benden utanırız.
Kilo mu aldık acaba?
Ha. <laughs> AdBlue'un, AdBlue'lu iki bin yirmi iki Lodi'nin fanı yok ya. Bulursan da yedi sekiz bin lira. Neyse arkadaşlar.
Mazda alın.
<laughs> Mazda alın.
Parçası var.
Yani parçası yok diye sakın ola sakın kaliteden, karizmadan vazgeçmeyin. Yok sembol alayım da devam edelim. Boş ver sembolü ya. Ama yakıt, yakıt önemli. O da tüp takarsın ya.
Yeni arabaya binin.
Aynen. Yürü arabaya bin. Nam olsun kar olmasın.
<laughs> Nasıl çaralım?
<laughs> Arkadaşlar Çakır Auto'yu takip etmeyi, izlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Bin aboneye en sonuna geçtik. Allah razı olsun. üç seneye bin aboneye <laughs> geçtik.
Bu sene.
Yazıklar olsun bize.
Kaç video?
yüz video geçtik da yüz yüz on video falan. Ama bu TikTok şeyi var. Biraz çıplak karılar çok çıkıyor karşına ama Şevki başaracağız.
Biz bunu başaracağız kardeşim.
TikTok'u düzelteceğiz.
TikTok'u düzelteceğiz.
Düzgün adamlar da ama Cübbeli Ahmet'in girdiği yere biz de girelim de hoş. Ne diyor ya?
Girelim tabii ki, aynen öyle.
Hep çıplak karılar yok. Hadi kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Ama hakikaten takip edin ya.
Allah'a emanet olun. <laughs>
Saraya zevk alıyoruz ya. Abonemiz artmış. Geçen Renz'in videosunu çektik böyle ufak bir video. Daha son video çekilmedi. altmış bini geçti mi izlenmesi?
Sen takip ediyorsun, ben
TikTok'ta altmış bini geçti izlenmesi. Neyse. Hadi teşekkür ediyoruz. Beğenene, video atana, kalp atana, soğana hariç.
<laughs> sonra
Kendinize iyi bakın. Mazda'nın şimdi aldığımız hal videoları var. Bir iki üç dakikalık. Onları şuraya koyalım. Görün.
gelişini de görün artık.
Gelişi bu, gidişi bu. Uygun fiyata kaliteli araba binmek istiyorsanız bu tarz arabaları ve Çakır Auto'yu takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay şef.
<laughs>
Arkadaşlar selamünaleyküm. İlk deprem hasarlı arabamız hayırlı olsun. Mazda altı yirmi altı iki sıfır yüz elli beş beygir sport paketi, en donanımlı olanı, on sekiz jantlar, devasa bagaj. Hasarımız burası ezilmiş, taş duvar düşmüş, orası ezilmiş, burası. Tavanda ezikler var. Başka da bir şey yok. Çalıştırdık, yürüttük. Maslak'tan Ümraniye'ye geldik. Muazzam bir içi var. Deri koltuklar, hareketli, ısıtmalı. Diğer taraf hafızalı. Eller serbest moduna kadar her şeyi var. Bose müzik sistemi var. Tam otomatik. Görüşürüz. Abdülsamet.
Buyur abicim.
Bitirdin arabayı gene.
Daha değil abi.
Tavan herhalde olacak Murat abi.
Vallahi olacak olacak, elimizden geleni yaptık baba. Hasar büyük.
Evet.
Hasar büyük derken
Savaştan çıkmış araba.
Abi asrın felaketini yaşamış araba.
depremden geldi.
Ya.
Murat ustamıza adam edecek ya da araba yapacak. Ne yapalım?
İlk depremzede arabamızı toparlıyoruz. Sana daha gelmemiş değil mi?
Yok.
İşte siftahı siz açtınız, peşi geliyor.
Başkası götürse ayıp olur zaten.
Bir daha da almayacağız zaten.
Abi daha da. <laughs>
Allah'a şükür düzeliyor. Tavan boyasız olacak.
Geri kalanını da ben boyasız yapacağım.
Evet. Sonra Mustafa boyayacak onu.
Boyayı kazıyoruz. Boyasız olarak düzeltip tekrar boyanıyor.
Süpersin.
Bu kadar basit.
Bay bay et. Kadem oto.
Görüşürüz.
Oo, Abdülsamet işe başlamış. Bu akşam bu araba tamamdır o zaman değil mi?
İnşallah abi.
Maşallah subhanallah. Kaputu yaptın. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Jilet jilet ya. Ellerine sağlık. Mazda'mızda sona geliyoruz. Astar yapılıyor. Son zımpara. Bu tarafı biliyorsunuz bayağı incik boncuklar vardı. Bu araba kazalı değil biliyorsunuz arkadaşlar. Üstüne tuğlalar falan düştü. Onun için boyanıyor. Bu tarafta boya işimiz yok. Bu tarafı boyuyoruz. Tavanında sadece şu kuşaklar boyanıyor. Üstü göçük düzeltmeyle boyasız halledildi. Arkada boyamız yok. Sağ yan komple boyanıyor. Bir de üst şu parçaları boyuyoruz.